Amerikan Fox kanalına konuşan Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad çarpıcı açıklamalarda bulundu.
The American administration is ready to pay those money,
Esad, yirmi bir Ağustos'ta başkent Şam'ın Guta banliyösüne düzenlenen kimyasal silah saldırısından hükümet güçlerinin sorumlu olmadığını tekrarladı.
take the responsibility of bringing
Beşar Esad, saldırıda sarin gazı kullanıldığına yönelik Birleşmiş Milletler raporunu da Suriye hükümeti olarak gerçekçi bulmadıklarını açıkladı.
the, the, the credibility of the videos.
Esad, ülkesinin kimyasal silah stokunu yok etmek taahhüdüne bağlı kalacağını söylerken bu işlemin en az bir yıl sürebileceği uyarısında bulundu.
You cannot report, not verified, especially as we live in a world of
But they are basing it on the blood samples and other.
Kimyasal silah stoklarını yok etmenin teknik açıdan çok karmaşık bir operasyon olduğunu söyledi.
samples that the delegation go and took.
Esad ayrıca kimyasal silahları imha etmenin maliyetinin de bir milyar dolara ulaşacağını belirtti.
Uh, it's very detrimental to the environment.
Kimyasal silahları yasaklayan anlaşmanın şartlarına harfiyen uyacaklarını ifade eden Suriye Devlet Başkanı, ellerindeki kimyasal silahların tümünü imha edilmek üzere isteyen ülkelere teslim edebileceklerini vurguladı.
If the American administration is ready to pay those money, to take the responsibility of bringing toxic material to the United States, why don't they do it?